Yine Kurtuluş Kuş şarkı çıkartmış Burak Bulut'la beraber.
Yine ama.
Yine İrem Derici ile yine. Bunların pavyon açtığı hakkında bilgi doğru mu?
Yani olabilir.
Ve pavyonun adının rastgele olduğu bilgisi de doğru mu? Yoksa birinin götünden uydurmalık bir mevzu mu bu?
Vallahi kanka İrem Derici de paylaştı ama emin değilim.
Kadir yemin ediyorum öyle bir şey duydum. Kimse Ogi söyledi bugün herhalde. Ogi söyledi evet.
Full Kurtuluş müzikleri çaldı.
Oğlum pavyon <laughs> olur var. Oğlum yemin ediyorum Ankara'da hangi kafeye oturursan otur bak Kur'an çarpsın ya dördüncü şarkı ya beşinci şarkı rastgele oluyor. Rastgele yaşadık hayatı. Vallahi öyle ya. Bak Isabel bir sayıyorum şimdi bak. Listeyi ezberledim artık ama Isabel birinci sırada kesin net çalıyor. Kurtuluş Kuş Burak Bulut işte İrem Derici rastgele çalıyor 2. Ondan sonra başka ne garanti çalıyor? Her şey Pinay'dan Bilir o beni. Bu net çalıyor. %100 ya imkanı yok. Bir tane kafeye otur %100 çalıyor.
Zeynep Bastık alo alo.
Yok o çalmıyor. Vallahi ben bayağıdır duymuyorum onu. Duymuyorum bayağıdır.
Sen dinliyorsun Kayra.
Onu dinlediğimde senin sesin geliyor zaten. Farkına da varmıyor olabilirim çaldığından. Olabilitesi var yani. Şöyle yapalım. Heh. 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 Çok güzel oldu. Evet. Yine evet. Evet. Yine.
Kendileri söyledi diyorsan pavyon açtık.
Ne oluyor lan?
Ne Sefa?
Oğuz mesaj atmış ya chat'e. Kendileri söyledi diyor pavyon açtık diye.
Doğrudur ustam o zaman ya. Herkes eğer alkollü değilse o sırada. Yani muhtemelen doğru.
Yok yok onu bayağı bir duyurdular.
Kayra benle sen de açalım mı pavyon?
Abi bence aşırı mantıklı bir hareket ya. Bizim chat niye bu üst üste geliyor? Ha düzelttik onu. Düzelttik.
Ferhat hocam biz size kumarhane açacağız olmaz.
Olur. Hiç sorun değil.
Bu arada şarkının
Bak
Doğru biz chatle yürütmüştük.
Şarkının başında rastgele çalması.
Beynimin içinde çaldı sandım ya.
Ben de.
Ne yazıyor? Ünlü kabadayı mı? Ünlü kabadayı Burak Bulut tahliye oldu.
Allah.
Geçmiş olsun.
Gayrı alamet değil bu gidişler, ayak yapıyor bana kıyak gülüşlerin uçuruma paralel. Senle düşler hayat sinemasında tek seni izlerim.
Bu adamın sesi acayip iyi ya. Bu Burak Bulut muydu bu? Ben hep karıştırıyorum ikisini ya. Burak Bulut bu. Burak Bulut, Burak Bulut o.
Kurtuluş bu.
Bu değil, diğeri. Benim az önceki gösterdim.
O Burak.
Tamam o işte. Onun sesi acayip güzel değil mi ya?
Hayır alamet değil bu gidişler, ayak yapıyor bana.
Dur şimdi şeyde tepkide izliyor da büyük ihtimal altına. Kurtuluş Kuşu sesi kötü mü lan puşt? Buna kim yorum yaptırıyor? Buna kim izin veriyor? Böyle şeyler yazılacak.
Onlara laf edersen karşında bizi bulursun.
Aynen.
Bence.
Özür diliyorum buradan bütün <laughs> Kurtuluş Kuşu fanlarına. Arkadaşlar onun da sesi güzel, tamam mı? İkna olun.
Kıyak gülüşlerin uçuruma paralel. Senle düşler hayat sinemasında tek seni izlerim.
Karanlık gecelerim olsa da ben doyamıyorum sana. Açan güllerim solsa da
dünya yansa da tek seni izlerim. Ateşi seviyorum gönlüm alev alev. Sazı ağlıyor dertli kara kalem. Laf getirmem bu deli sevdama. Yanarım alev alev.
Ateşi seviyorum gönlüm alev alev. Sazı ağlıyor dertli kara kalem. Laf getirmem bu deli sevdama. Yanarım alev alev.
Hayır alamet değil bu gidişler, ayak yapıyor bana kıyak gülüşlerin uçuruma paralel. Senle düşler hayat sinemasında tek seni izlerim.
Karanlık gecelerim olsa da ben doyamıyorum sana. Açan güllerim solsa da dünya yansa da tek seni izlerim. Ateşi seviyorum gönlüm alev alev. Sazı ağlıyor dertli kara kalem. Laf getirmem bu deli sevdama. Yanarım alev alev.
Bu Kurtuluş Kuşu'nun mimikleri acayip tatlı değil mi ya? Çok uyumuyor mu böyle?
Ya.
Tam şov adamı ya. Showman. Şov adam. Şov businessman. Hiç önemi yok, boş ver.
Gönlüm alev alev, sazı ağlıyor dertli kara kalem. Laf getirmem bu deli sevdama. Yanarım alev alev. Ateşi seviyorum gönlüm alev alev. Sazı ağlıyor dertli kara kalem. Laf getirmem bu deli sevdama.
Ne oluyor lan?
Discord ortamı.
Aa, kayboldu gitti.
Açtım.
Çok iyi ya.
Güzel olmuş ya.
Aşırı iyi olmuş. <laughs> İkisi yan yana içiyor evet.
Ha, 16 bana veriyor. <laughs> Tesbih.
<laughs>
Çok iyi olmuş abi. Bu adamlar yapıyor bu işi.
Az önce şöyle bir bilgi geldi. Kurtuluş Genç, yani bu muhtemelen şarkı yapmadan önce pavyonda çalışıyormuş. Bu kısımda filmlerinden bir sahne olabilirmiş çıkacak filmden.
Ha.
Aa,
14 Ekim'de bu arada.
Öyle bir hikayesi olabilir.
gerçekçi o zaman ya.
Abi ben o filme gideceğim ya. Vallahi gideceğim. Çok merak ediyorum yani.
Ben de gideceğim.
Ben de.
Pavyon açtılar mı yani?
Ben neyi merak ettim biliyor musunuz? Bak söz müzik Burak Bulut. Burak Bulut yazıyor sözleri.
Hı hı.
Kurtuluş Kuş.
Ben de yanlarındaymışım gibi. Hı hı.
Tabii canım o yaz manyak mısın falan
Hı hı.
<laughs>
değil mi? Yani o şeyi merak ettim.
Ya bunu da ben de.
Şimdi 3 kişi söylüyor ya mesela. Hani şey bekledim aşağıda.
Hı hı.
Hani herkesin bir kalemi varmış gibi düşündüm de Burak Bulut yazmış. Rastgele kim yazdı acaba? Yine mi Burak Bulut? Dur bakayım.
Aynen. İkisi birlikte yazdı diye biliyorum.
Kalemi kuvvetli bir abimiz galiba.
Mustafa Ceceli de kesin el atmıştır ona. Yo.
Burak
Abi çok iyi.
Şey, Mustafa Ceceli.
Ben bununla ilgili
müziği şey yazmış. İkisi beraber.
Müziği yazmak diye bir şey yok da. Şöyle acayip iyi yazıyor bu arada ya Burak Bulut. Tutuyor yani adam ananız avradını.
Ne bak be.
Uy.
Abu
92 milyon mu o?
Spotify'da kaç ona bakacağım.
Ferhat Abi.
Allah.
Spotify'da şey 21 milyon ama Mustafa Ceceli'nin şarkısı olarak çıkıyor. Niye böyle? Dur bakayım yoksa şey mi? Üçü birden mi çıkıyor? Ha, üçü birden çıkıyormuş tamam.
Cover mu? Hı.
21 milyon Spotify'da niye bu kadar az?
Bunlar ilk patladığında nerede?
Spotify'da niye bu kadar az dedim de evet sen söyle.
Bu işte Burak Bulut'la Kurtuluş Kuş ilk patladığında bir röportajı gibi bir şey vardı. Onu izlemiştim sadece. Uzun süredir zaten söz yazıyormuş. Yani yeni başlamamış. Hani bu kadar çok arka arkaya şarkı çıkartması tepki çekmiş. Ondan dolayı böyle bir açıklama yapıyor. Ben bu sözleri zaten çok önceden yazıyordum. Kendi yazdığım sözler hepsi. Bunlar bitesiye kadar zaten üstüne yenisi ekleniyor. Ben hep arka arkaya şarkı çıkaracağım gibi bir açıklama yapmış.
Çok iyi ya.
Hmm.
Adam dolu paket olarak gelmiş resmen.
Vay be.
<laughs>
Harbiden.
Vay be.
<laughs> Yani.
Premium VIP paket.
Aynen. Sizler de Discord'umuza gelmek istiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmından şaltırabilirsiniz.